Birinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir fonksiyon değildir? Şimdi burada öncelikle A şıkkına bakacak olursak x küp ifadesi polinom bir fonksiyondur ve bütün reel sayılar için tanımlıdır. Şimdi fx'e baktığımızda x kare demiş. Yine arkadaşlar bütün reel sayılar için tanımlıdır. Köklü bir ifadede derece tek olduğunda bütün reel sayılar için ne olacaktır? Tanımlı olacaktır. Eğer çift olsaydı ifadesi büyük eşit 0 için ne olacaktı? Tanımlı olacaktı kökün içindeki değer. Şimdi D şıkkına baktığımızda arkadaşlar rasyonel bir ifade. Bakın burada paydanın 0 olmaması gerekir. 0 yapan değerimiz 1 olduğu için reel sayılarda tanımlı değildir deriz. Cevabımız Denizli. Şimdi Edirne'ye de bakalım arkadaşlar. 1 bölü x kare artı 1, bakın burasını 0 yapacak bir değer nedir? Yoktur. Çünkü x kare her halükarda pozitif bir değer alır ya da 0 olur arkadaşlar. 1 ile toplamı her zaman ne olacaktır? 0'dan büyük olacaktır. 0 olmayacaktır. İkinci sorumuzda fx ifadesi sabit fonksiyon olduğuna göre f'de 1001 kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar sabit fonksiyonda f'de 1001 ile f'de 5 değeri de eksi 4 değeri de yani bütün değerlerde aynı değeri verir arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi sabit fonksiyonda x'li ifade ne yapmaz? Olmaz. Eğer x'li ifade olursa fonksiyon aldığı her değere göre ne yapar? Değişik değerler verir. O halde x'li ifadelerin yok olması lazım. Yani katsayılarının 0 olması lazım. Burada x karenin katsayısı m-3 0 olması için m'imiz ne gelir? 3. Geldik x'li ifadeye. Bakın burada katsayısı n artı 2 0 olması için ne olması lazım? N değerinin eksi 2. Bu durumda fx'imiz arkadaşlar ne olacak? M yerine 3 koyduğumuzda 0, eksi 2 koyduğumuzda 0. Buradan 3 çarpı eksi 2'den ne gelir? Eksi 6. O halde f'te 1001 ifadesi neye eşit olacaktır? Eksi 6'ya. Cevabımız Adana. Üçüncü sorumuzda f ve g fonksiyonlarına göre f eksi g'de 3 artı f çarpı g'de 2 işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada bakın iki yolla çözülebilir. Biz f eksi g fonksiyonunu bulup yerine 3 yazabiliriz. Aynı şekilde burada f ve g fonksiyonlarının çarpımını bulup yani fg fonksiyonunu bulup yerine 2 koyabiliriz. Ya da arkadaşlar burada ayrı ayrı da ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Yani f'de 3 eksi g'de 3 artı f'de 2 çarpı g'de 2 şeklinde de ne yapabiliriz? Biz ayırabiliriz. Bu şekilde yapalım. F'de 3'e baktığımız zaman 4 kere 3 12. 12'den 1 çıktı. Ne oldu arkadaşlar? 11. Aynı şekilde G3'ü bulalım. 3 yazdığımızda 3 kere 3'ten ne gelecektir? 9. İfademiz ne oldu? Eksi 9. Şimdi burada f'de 2'yi bulalım önce arkadaşlar. 2 yazdığımızda 4 kere 2 8. 1 çıkardım. Ne gelir? 7. Bakın artı 7 çarpı diyeceğiz.
G2 buradan 2 yazarsak 3 çarpı 2'den ne gelir? 6. Bu durumda işlemimizin sonucuna bakalım. 11 eksi 9'dan 2 gelir. Burada işlem önceliğinde çarpmamız var. 7 kere 6 42. Topladığımızda ne gelecektir? 44. Cevabımız Edirne. Dördüncü sorumuzda e fonksiyonu veriliyor. Buna göre f x artı 3 bölü f x artı 1 oranı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar genel bir ifade olduğu için ben burada değer vererek bu işlemi ne yapabilirim? Yapabilirim. Yani siz x yerine 1 koyup f'te 4 bölü f'te 2 ifadesini bulup oranladığınızda aynı oran ne yapacaktır? Çıkacaktır. Ya da direkt f'te x artı 3 fonksiyonunu bulursunuz arkadaşlar. F'te x artı 1'e bölersiniz. Buradan bulursunuz. Biz bu sorumuzda böyle yapalım. F'te x artı 3 fonksiyonunu bulalım. Bakın f'te x artı 3, x yerine ne koydum? X artı 3. O halde burada da x yerine ne koyacağım? X artı 3. Bir de buradan neyimiz var? Eksi 1'imiz. Bu durumda bakın 3 üzeri 2 ile x'i çarptık. 3 üzeri 2x. 2 ile 3'ü çarptık. 6, 1 de buradan gelecek. Ne oldu arkadaşlar? Artı 5. Şimdi f x artı 1 fonksiyonunu da aynı şekilde bulalım. Bu durumda bakın 3 üzeri 2 çarpı x artı 1. Bir de ne gelecek? Yine eksi 1. Bu durumda fonksiyonumuz 3 üzeri bakın 2x yazdık. Artı 2 eksi 1 daha ne gelecek arkadaşlar? Artı 1. Şimdi biz bu fonksiyonları birbirine oranlayalım. Yani 3 üzeri 2x artı 5 bölü 3 üzeri 2x artı 1 eşittir diyoruz arkadaşlar. Bakın burada ayırma yapmıyorum. Direkt 3'ü tabanlar aynı olduğu için kuvveti yukarıya çarpım şeklinde ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Buradan bakın 3 üzeri 2x artı 5 çarpı ne gelir? 3 üzeri taban 3 yazıldı. Kuvvet ne olur arkadaşlar? Eksi ile çarpılarak çıkartılır. Çarpmaya dönüştüğünde. Yani eksi ile 2x artı 1'i çarparsam eksi 2x eksi 1. Tabanlar aynı. Kuvvetleri topluyorum. Bakın 2x'ler eksi 2x gitti. 5 eksi 1'den 4. 3 üzeri 4'ten ne? 81. Cevabımız Bursa. Beşinci sorumuzda arkadaşlar fx mutlak değerli bir fonksiyon bize f'te kök 5'in değerini sormuş. Hemen yazalım arkadaşlar. X gördüğümüz yere kök 5 yazıyoruz. Buradan ne gelir? Kök 5 eksi 3 artı x artı 1 yerine kök 5 yazarsam kök 5 artı 1 gelir. Şimdi buradaki ifadeyi biz mutlak değerden çıkartacağız. Çıkartmak için içerinin negatif mi pozitif mi olduğuna bakıyorduk. Kök 5 3'ten küçük bir değer olduğu için arkadaşlar kök 5 eksi 3 nasıl bir değerdir? Negatif bir değerdir. Yine kök 5 artı 1 pozitif bir değerdir. Bakın buradan eksiyle çarparız. Terimleri tek tek çarpıyoruz. Eksi kök 5 artı 3 gelir. Buradaki ifade kök 5 artı 1. Buradan kök 5'ler birbirini ne yapar? Götürür. 3 1 daha ne gelir? 4. Cevabımız Ceyhan.
Altıncı sorumuzda fx fonksiyonu veriliyor. Buna göre f'te a 10 ise a değerleri toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada a'mız bakın x olarak a'yı alacağız. Doğal olarak a'mız sıfırdan küçük ya da büyük ne yapabilir? Olabilir. Öncelikle a küçüktür 0 için fonksiyonumuz ne oluyor ona bakalım. A küçüktür 0 için yani ax olarak aldığımızda fonksiyonumuz ne olacak? Ax artı 1. Aynı şekilde bakın a'yı büyük eşit 0 aldığımızda fonksiyonumuz ne olacaktır? Fx'imiz x artı a. Şimdi burada fa değerlerini iki fonksiyonda da yerine yazarsak arkadaşlar f'te a eşittir ax, x yerine a koyduğumda a kare artı ne gelecektir? 1. Bu ifademiz 10'a eşitmiş f'te a. Buradan bakın a kare eşittir 9 gelir. A değeri buradan artı 3'e aynı şekilde ne gelecektir? Eksi 3. Biz a'yı sıfırdan küçük aldığımız için arkadaşlar 3'ü ne yapmayız? Almayız. O halde bir tane değerimiz ne çıktı? A eşittir eksi 3. Şimdi buraya bakalım. F'te a'mız yine 10'muş. Bakın fonksiyonda x yerine a yazarsak f'te a eşittir a artı a'dan ne gelir? 2a. Bakın 2a ifadesi eşittir 10 için a'mız ne gelecek? 5. Zaten biz arkadaşlar a büyük eşit 0 demiştik. Doğal olarak bu da ne yaptı? Sağlandı. 5 değerini de alırız. O halde a değerlerinin toplamından ne gelir? Bakın 5. Buradaki değerimiz eksi 3. Topladığımızda ne gelecek? 2. Cevabımız Ceyhan. 7. sorumuzda arkadaşlar f'in tanım kümesi pozitif doğal sayılardan doğal sayılara. Bakın bu şu demek, biz x yerine pozitif doğal sayıları verebiliriz. F'te 1 1 olduğuna göre f'te 21 kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın 1 ile vermeye başlarsak f'te 1 eşittir ne olacaktır? F'te 1 artı 2'den f'te 3 eksi 1. Bakın sonrasında burada ikişer ikişer arttırmış arkadaşlar. Biz eğer birer birer arttırırsak yani f'te 2 3 f'te 4 diye gidersek en sonunda bazı değerler yani f değerleri kalacaktır. Mesela f'te 20 gibi değeri olmadığı için işlemin sonucuna ne yapamayız? Ulaşamayız. O halde götürme işlemi yapabilmemiz için biz ikişer ikişer arttıralım. Yani bakın burada 3 verelim. 3 verdiğimizde ne olacaktır? F'te 5 eksi 3 olacaktır. İkişer ikişer arttırıyoruz. Bu sefer f'te 5 değerine bakalım. F'te 5, f'te 7 eksi ne olacaktır arkadaşlar? Bakın 5. Bu şekilde devam edecektir. En son arkadaşlar biz f'te 19'u verelim. Bakın f'te 19'u verdiğimizde ne olur? F'te 21 eksi 19 olur. Buradan Arkadaşlar taraf tarafa toplama yaptığımızda bakın ne olacaktır? Taraf tarafa toplama yaptığımızda şimdi eşitlik olduğu için bu ifade bu ifadeyi, bu ifade bu ifadeyi, burası burayı, en son buradaki ifadeyi bunu ne yapacaktır? Götürecektir. Doğal olarak bizim denklemimizde ne kalır? F'te 1 eşittir. Bakın f'te 21 ifadesi eksi parantezine alırsak buradan ne gelir? 1 artı 3 artı nokta nokta artı 19'a kadar ne yapar? Devam eder. Şimdi burada bu ifadenin toplamını yapalım arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyorduk? Hatırlayalım. 1'den n'e kadar tek sayıların toplamı en sondaki 19 ifadesini biz 2n eksi 1 şeklinde yazıyorduk. Bakın 19'a eşitliyorduk. Buradan n'imiz ne gelir? 10. Bu ifadenin toplamı da neye eşit oluyordu? N kareye. Yani ne olacak arkadaşlar? 10'un karesinden 100. O halde denklemimizi şöyle düzenleyecek olursak bakın f'te 1 eşittir f'te 21 eksi 100 oldu. Bize f'te 21'i soruyor. F1 değerimiz zaten neydi? 1. Buradan 1 eksi 100'ü bu tarafa attığımızda artı 100 olarak geçecektir. F'te 21 ifadesi arkadaşlar neye eşit olur? 101'e. Cevabımız Adana. 8. sorumuzda arkadaşlar yukarıdaki şekilde verilenlere göre ifadenin toplamı nedir demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle birinci ifadeye bakalım. Bakın G bileşke G3 demek G'de G3'ün değeri demek. Bu durumda öncelikle G3'e bakalım. Bakın burada G fonksiyonunda x'in 3 olduğu yere bakıyoruz. Buradan 3'e 0 noktası olduğu gözükür. O halde G3'ümüzün değeri nedir? 0. Şimdi arkadaşlar G0'ın değerine de bakalım. 0 noktası yani x'in 0 olduğu yer y eksenini kestiği nokta. Grafiğin y eksenini kestiği noktaya bakıyorum. Burası ne arkadaşlar? 0'a 4. O halde G0 değerimiz ne çıktı? 4 çıktı. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde ikinci ifadeyi bulalım. Bakın burada dikkat etmenizi istediğim şey şu. F bileşke F'nin eksi birinci yani tersi arkadaşlar. Burada eğer şey olmasaydı yani buradaki parantez olmasaydı F bileşke F'in tersi olsaydı bu ifadenin eşiti ne olurdu diye soracak olursak bakın bu ifade ne? Birim fonksiyonu verir. Yani buradaki değerimiz direkt birim fonksiyonu eşit olacaktır. Şimdi 3 dediği için değer neye eşit olur? 3'e. Ama bize parantez vermiş arkadaşlar. Parantezde şöyle yapıyoruz. Yani bakın f bileşke f'in tersini soruyor bize. Burada bu ifadeyi yazarken şöyle yapıyoruz. Bakın f'in tersinde f bileşke f'in tersi dediği için öncelikle ikinci ifadenin tersini alıyoruz. F'in tersi bileşke diyoruz. Sonra birinci ifadenin tersini alıyoruz. Yani f eksi 1. Doğal olarak arkadaşlar burada bakın şu ikinci yerde g olsaydı biz g'nin tersi bileşke f'in tersi diyecektik.
Şimdi burada bu ifade arkadaşlar bakın 3'ü sorduğu için yani şu ifademizde x yerine 3 yazdığımızda f'in tersinde neyi buluyoruz? 3'ü buluyoruz. Şimdi öncelikle f'in tersinde 3'e bakalım. Bakın tersini sorduğunda y eksenine bakıyoruz. Eğer fonksiyonun kendisini sorsaydı x ekseninde bakacaktık. Y ekseninde 3'ün karşılığı ne arkadaşlar? Bakın 2. Yani burası 2'ye 3 noktası. F'i yani şöyle diyoruz burada. F'de 2 3'e eşit. F'in tersinde 3 2'ye eşit. Şimdi geldik arkadaşlar. Bakın f'in tersinde 2'yi bulmaya. Şimdi arkadaşlar bakın burada öncelikle şu noktayı ben ne olduğunu bilmek önemli mi diye soracak olursak evet arkadaşlar önemli. Eğer bu nokta 2'ye 0'a 2 noktasında yani şurası 0'a 2 olursa bakın 2'nin tersi direkt ne olmuş olur? 0 olmuş olur. Hemen bunun ispatını yapabiliriz. Bakın bu noktayı bulmak istiyorsak şurası 4, şurası 2, şurası da 3. Bakın 4'e 6 noktası eşittir. Buraya a diyelim arkadaşlar. A bölü 3'ten bakın 6'nın yarısı 4'ün yarısı. Bakın ne çıktı arkadaşlar? 2 çıktı. Hemen demek ki f'in tersinde 2 değeri burası 0'a 2 olduğu için neye eşit? 0'a eşit. Eğer bunu göremezsek arkadaşlar aklımıza gelmezse ne yapacağız? Burada fonksiyonun denklemini kuracağız. Denklemini kurmak için de bakın şu formülü yapabiliyorduk. Y eşittir mx artı n. Buradaki doğrunun eğimi m'di. Bakın burada doğrunun eğimi bu doğrunun x eksenine yaptığı açının tanjantına eşit. Yani 3 bölü 6'dan 1 bölü 2. Bakın 1 bölü 2 x artı n diyeceğiz. N değerini de bulmak için bakın iki noktadan bir tanesini alırız. Burada 2'ye 3 var. Eksi 4'e 0 var. Eksi 4 yazdığımda eksi 2 artı n'den burası ne gelecektir arkadaşlar? 2 gelecektir. Yani doğrumuz 1 bölü 2 x artı 2. Şimdi bize diyor ki f'in tersinde 2. Bakın buradan 2 yapan değer yani y'nin kendisine 2 verecektik. 2 yapan değerimiz kaç? Burada y yerine 2 yazarsak buradan ne gelir? X'imiz buradan da 0 olduğunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Görüyoruz. 0 verdiğimizde ne olur? 2 eşit 2. Yani yine x'in değeri ne çıkmış oldu? 0. Cevabımız arkadaşlar 4 artı 0'dan ne gelir? Ceyhan.